Hür Bakış'ın kıymetli izleyicileri merhabalar. Peygamber Efendimizin peygamberliğinin sekizinci senesinde ay, parlak ay ışığının geceyi aydınlattığı çok güzel bir gece, gecede Efendimiz sahabelerinin bir kısmıyla oturmuş gecenin ilk saatlerinde sohbet ediyordu. Peygamber Efendimizin o gece sohbet ettiği sahabelerden bazıları Hazreti Ali, Hazreti Huzeyfe İbni Yeman, Abdullah İbni Mesud, Cübeyr İbni Mutim ve Abdullah İbni Ömer'di. Kureyş kabilesinin ileri gelen müşrikleri de kendi aralarında toplanmış ve şunu kararlaştırmıştı. Hazreti Muhammed'e gidip onun peygamberliğini ispatlayacağı bir mucize göstermesini isteyeceğiz. Müşrikler Peygamber Efendimizin sahabeleriyle sohbet ettiği yere doğru ilerlemeye başladı. Müşrikler Peygamber Efendimizin olduğu yere vardığında hemen ona, madem peygamber olduğunu iddia ediyorsun, o zaman bize peygamberliğini ispatlayacak bir mucize göster. Aksi halde senin yalancılardan olduğunu, yalan söylediğini herkese yayacağız. Eğer böyle bir mucize gösterirsen peygamberliğinden emin olacağız. Aksi halde dediğimiz gibi seni yalanlayacağız diye Peygamber Efendimiz'e uzun uzun ısrar etmeye başladı. Sonunda bu ısrarlara dayanamayan Peygamber Efendimiz celallenerek ayağa kalktı, elini havaya kaldırdı. Elini hafifçe yana doğru çekince ay bir anda ikiye bölündü. Ayın ikiye bölünmüş görüntüsüyle birlikte ayın bir yarısı Mina Dağı'nın bir tarafında, diğer tarası, diğer yarısı da Mina Dağı'nın bir diğer tarafındaymış gibi bir görüntü meydana geldi. Bu muazzam bir görüntüydü. Müşrikler buna çok şaşırdı. Şok olmuş haldeydiler. Bu şoku atlattıktan sonra ilk gösterdikleri tepki neydi biliyor musun? Hayır, bu bir mucize değil. Ey Muhammed, sen bize sihir yaptın. Sen bir peygamber değil, bir büyücüsün. Tıpkı geçmiş inkarcıların Hazreti Musa'ya dedikleri gibi ve diğer peygamberlere dedikleri gibi. Yani Allah'ın Resulüne Allah böyle büyük bir mucizeyi nasip ettiği halde bu mucize buna rağmen müşrikleri ikna etmeye yetmemişti. İlk başta söyledikleri, eğer bizi bir mucizeye şahit edersen senin peygamberliğinden emin olacağız sözünden hemen dönmüşler. Peygamber Efendimiz Allah'ın izniyle ay ikiye yarıldıktan sonra orada bulunan herkese şu şekilde seslendi. Şahit olun, şahit olun, şahit olun. Bu büyük mucize yaşandıktan sonra nazil olan Kamer suresinde hem müşriklerin bu tutumları hem de bu mucize net olarak anlatılmaktadır.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Kamer suresinin birinci ayetinde Allah şöyle buyurmaktadır. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. İkinci ayetinde ise onlar bir mucize görseler yüz çevirirler ve bu süregelen bir sihirdir derler diye buyuruyor Allahu Teala. Üçüncü ayette ise peygamberi yalanladılar. Nefislerinin arzularına uydular. Halbuki her iş Allah nasıl takdir ettiyse öyle gerçekleşecek, değişmeyecektir. Peki orada bulunan sahabelerin rivayet ettiği hadislerde anlatılan bu mucizenin ve aynı zamanda Kamer suresinde işaret edilen bu mucizenin tarihsel ya da bilimsel günümüzde delil olarak görebileceğimiz kanıtları var mı? Eğer tarihsel ve bilimsel kanıtlar varsa bunlar nelerdir? Bunları araştırdık ve sizinle paylaşmak istedik. Çinli gökbilimciler yedinci yüzyılda Kral Su Wukong döneminde ayın ikiye yarılma hadisesini gözlemlemiş ve kendi kullandıkları takvimde değişikliğe gitme gereği duymuşlardır. Çinli gökbilimciler bu olay üzerine yılın beş gün daha uzadığını ve bu takvimlerinde böyle bir değişiklik yapmanın zorunlu olduğunu ve bu yıldaki beş gün uzunluğunu takvimlerine yansıtarak bu yaşanan hadiseyi bir dönüm noktası, bir olayı olarak kayıtlara geçmişlerdir. Persler, yani bugünün İran'ı, ayın ikiye bölünme hadisesine aleni bir şekilde şahit olmuş ve başlangıcı tam o döneme tekabül eden bir takvim e, kullanmaya başlamışlardır. Maya uygarlığının kullandığı kozmik tavşan takviminin sembolü olan kozmik tavşanın yüzü ayın ikiye bölünmüş halini gösteren bir şekilde resmedilmiştir. Maya takviminin başlangıcına gidildiğinde yine aynı şekilde ayın ikiye bölünmüş olduğu, yani ŞakkıKamer mucizesinin yaşanmış olduğu döneme tekabül etmektedir. ŞakkıKamer mucizesi Arap Yarımadası'ndan sonra aslında en net Hindistan'dan gözlemlenebilmiş ve izlenmiştir. Özellikle Hindistan'ın Dahar şehri kralı Raja Bajo ve yanındakiler Camaji Nehri kıyısındaki saraydan çok net bir şekilde bu hadiseye şahit olmuşlar. Kral ayın ikiye bölünme, yani ŞakkıKamer mucizesi gerçekleştiğinde önceleri çok korkmuş. Bunun dünyanın sonu anlamına geldiğini zannederek çok büyük bir korku yaşamış. Kral ileriki günlerde büyük araştırmalar yaparak bu hadisenin gerçekleştiği yerin merkezinin Mekke olduğunu öğrenince vezirini hemen Mekke'ye göndermiştir. Kralın veziri Mekke'ye gittikten sonra Peygamber Efendimizle görüşme şerefine de nail olur. Ve bunun bir mucize olduğunu idrak ettikten ve iman ettikten sonra Müslüman olur. Vezir Mekke'den tekrar Hindistan'a dönüşünde bu mucizeyi krala anlatır. Kral ve tebaası da Müslüman olur. Aslında bu mucizeye sadece kral ve yanındakiler şahit olmaz. Hindistan'ın birçok yerinde o anda denk gelip göğe bakanların birçoğu bu mucizeye şahitlik etti. Şakkı Kamer mucizesinin bu tarihsel delilleri ortaya çıktıktan sonra bin dokuz yüz altmış yediye gelindiğinde NASA'nın çektiği bir fotoğraf insanları şok etti. dört Mayıs bin dokuz yüz altmış yedide Florida Cape Kennedy uzay üssünden Orbiter dört uydusu fırlatıldı. Bu uydunun görevi aydan yakın plan çekimler yaparak resimler göndermekti. Orbiter uydusu fırlatıldıktan bir süre sonra çektiği resimleri dünyayla paylaşmaya başladı. Çekilen resimlere dikkatlice inceleme yapıldığında bilimi şok eden bir ayrıntıyla karşılaşıldı. Ayın üzerinde boydan boya uzanan bir yarık vardı. Genişliği sekiz buçuk kilometre ve bazı bölümlerde içi lavlarla dolu bir yarık. Bu yarık tam olarak ayı dünyayı bakan yüzünden net anlaşılır şekilde ikiye bölüyordu. Aslında İtalyan asıllı Cassini'nin tam üç yüz on üç yıl önce çizdiği ay haritasında da bu açık bir şekilde görünüyordu. Ancak Cassini'nin çizimleri çok ciddiye alınmamış. Ta ki bin dokuz yüz altmış yedide gönderilen uydunun çektiği resimlerde bu net görülene kadar Cassini'nin ne kadar haklı olduğu görülememişti. Sonuç olarak Şakkı Kamer mucizesi aynı zamanda tarihsel bir gerçek. Sonuç olarak Şakkı Kamer mucizesi aynı zamanda bilimsel bir gerçek. Ayın dünyaya bakan yüzünde net ve anlaşılır bir şekilde bir yarık mevcut ve ayın bir şekilde bir sebepten dolayı bir dönem yarıldığı, ikiye bölündüğü net bellidir. Bilim adamları bunun bilimsel sebeplerini araştırıyor tabii ki. Ancak günümüz şartlarında henüz ayın ikiye ayrılmasına sebep olan hadisenin ne olduğunu ve daha sonra birleşmesine sebep olan bilimsel hadisenin ne olduğunu kavrayabilmiş ve anlayabilmiş değiller. Rabbim bu mucizeye aynı zamanda bilimsel ya da görünen bir sebep de yaratmış olabilir. Aslında mucizeler zahiri bir sorgulamaya tabi tutulmaz. Ancak anlaşılıyor ki Allah'ın Peygamber Efendimiz'e nasip ettiği Şakkı Kamer mucizesi aynı zamanda bilimsel olarak ve tarihsel olarak desteklenen bir mucizedir. Hayırla kalın, iyi günler diliyorum. İçeriğimizi beğendiyseniz kanalımızı takip etmenizi öneririz. Teşekkür ederiz.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خشا عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير.